Bir şeyim yok.
İyi misin?
Değil.
Anlat.
Şu tablo. Sen orada mıydın? 97 yazında. Ahmet o tabloyu yaptığı zaman.
Hayır. Ben sevmem orayı.
Ben tabloyu gördüğümden beri kendime gelemiyorum. Her şeyi baştan yaşıyorum. Zafer, Zafer'le tanışmam. Ne oldu?
Anlatma.
Özür dilerim.
Asıl ben özür dilerim. Ben özür dilerim. Biliyorum sen anlatmak istiyorsun, rahatlamak. Ama işte ben konu açılınca sinirlerime hakim olamıyorum. Oo, iyi geceler monsieur. Size katılabilir miyim? Evet. Babalar ve oğullarına.
Babalar ve oğullarına.
Bir gecelik.
Bu gece için. Uyar.
Nesin?
Sen değil misin?
Bazen konuşmak susmaktan iyidir derler. Anlatsana.
Ben en son sana ne zaman bir şey anlattım?
Hiç. <laughs> Olsun ama hayatta her şeyin bir ilki vardır. Anlat hadi.
Derin mevzular.
Oo, derin. Anladım. Ne kadar derin?
Bayağı derin.
Aşık mısın?
Ne?
Güzel mi?
Baba.
Oğlum dökül.
Ya aşığım artık, sonuçta ne önemi var?
Yüz vermiyor mu kız?
Yo, yüz veriyor. Yüz veriyor. Ama genellikle de üzüyor. Bazen daha da çok üzüyor.
Oh, aferin kızıma. Aferin. <laughs> Adı ne?
Adı bende saklı.
Söyle hadi. Hadi be. Hadi nasıl?
Niye söylemiyorum biliyor musun bak. Hani ortaokulda bir kız vardı, hatırlıyor musun? Ben sana dedim ki baba ben bu kızdan hoşlanıyorum. Kıza gittin çiçek yolladın be. Beni cümle aleme rezil ettin. Bütün okula rezil oldum, hatırlıyor musun?
Hatırladım. Yaptım. Yaptım şeyden ama sen de öyle duruyordun yani. Bir şey de yapmıyordum ben hani belki bir katkım olur, faydam olur diye. <laughs>
Sen onun için isim misim yok.
Tamam. Peki ne yapalım? Çok mu seviyorsun sen?
Çok sevmekten kastın ne baba?
Şimdi çok sevmekten kastım ne yaparsa yapsın yani. Onu affedebilecek misin yani? Sevmeye devam edebilecek misin onu? Sever misin yani?
O böyle koca gözlerini bana diksin. Yeter.
Affettim bile.
Koca gözlü. Vay.
Aşk böyle bir şey değil mi zaten?
Böyle bir şey. Böyle. Böyle bir şey de yani o kadar çok şey yaptırır ki insana yani hiç yapmayacağın şeyler böyle yaparsın. Telafisi yoktur yani hiç. Hep böyle yaralar bereler açılır her yerinde böyle. Geçmez o yaralar bereler ama sen de o yara bere geçsin istemezsin onu.
Yara bere içinde kalırsın. İşte aynen öyle. Ve geçsin istemiyorum. Aynen.
Peşini bırakma. Asla bırakma.
Bırakmam. Bırakmayacağım.
Oh. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ben ayağa kalkamıyorum. Başım yapıyor. Yardım et, yardım et. Babaya yardım et. Baba ayağa kalkacak.
Bu gecelik.
Bir gecelik, bu gecelik aramızda. Oh, oh. Sen gel amca, ben gideceğin yere bırakayım seni.
Bana diyene bak.
Ulan kim kimi taşıyor?
Yalnız şey diyeceğim, bu halde yakalanırsak var ya.
Şşş, sesini çıkarma. Ayağa kalkmasın kimse. Sessizce, sakin, edebimizle gidip yatalım. Yavaş, duvar çarpma. Oho. Çok güzel oldum ha.
Daha fazla zorlaştırma, böyle olmak zorunda, bitti.
Başlangıçta ben seni düşman olarak görmüyordum. Yani senin gibi bir adamı kendime düşman olarak yakıştırmıyordum. Ama ben tebrik ederim, artık görüyorum.
Uyumuşum.
Evet uyudun.
Şey kaç saat kaç zaman ne neredeyiz bir söyle bir dur.
Nazlı bir sakin olur musun?
Annem şimdi odama gelirse sen görürsün sakinliği falan.
Nasıl yani?
Nerede o mendebur?
Hangi mendebur?
Ya hangi mendebur olacak sarı cadı nerede?
Ha o uyuyor ya aşağıda. Uyuyor ya, sıkıntı yok.
Ya uyuyor mu ya? Kaldım işte burada gidemeyeceğim.
Şaka şaka, hırçın prenses şaka.
Ben göstereceğim şimdi sana şakayı. Saat kaç ya?
Saat. Vallahi bu küslük güzelmiş ya. Çünkü küslüyken bu kadar oturamıyorduk. Şu an küsüyorsun ve saat 11.
11 mi? Allah yandım ben var ya, annem her seferinde böyle gelir. 12'de kapımıza aile geleneğidir bu. Gelir tut şunu şey yapar. Bize pasta üfletir. Allah ayvayı yedim. Ver.
Şu üstünü başını düzeltelim. Hatta bir de...
Fırsatçı.
Yok yok, öyle bir şey yok asla.
Bak şaşkınlığını istifade etme. Mahvederim seni. Neyse gittim ben.
Kıyamadın değil mi?
Kıyamadım. Eşek.
Gerçek misin?
Sence?
Ya bence de değilsin. Ben çok sarhoşum, hayal görüyorum ya.
O zaman hayalim ben.
Tamam, gider misin Selin'in hayali? Benim düğmeyi açmam gerekiyor. Açıldı.
Ben sana çok aşıktım be. Biz niye böyle olduk? Selin'in hayali. Kimin yüzünden böyle oldu?
Biraz benim, biraz senin yüzünden. Olduk işte.
İnsan bir hayale dokunabilir mi ya? Senin saçların.